Merhaba arkadaşlar, ben Murat Recep Kırgıl. 93 doğumluyum. Japonya'da yaşıyorum 2 senedir. Şehirde doğup küçük yaşlarda köye yerleştim. Köyde büyüdüm. Davar peşinde koşup koyun peşinde yuvarlandık. Arkasından bir rüzgardır Japonya yollarını tuttuk. Neden? Çünkü okumadık, etmedik. Herhangi bir meslek sahibi olmadık. Bu nedenden dolayı hayatımız kötüye gitmesin diye de kötüye giderken iyileştirmenin yollarını arayıp en sonunda Japonya'ya geldik. Aslında başarısızdım. Sonrasında değiştirmek istedim işte. Bütün olay bundan ibaret. Japonya'da çalışma fikri nasıl doğdu? Ya da burada yaşama fikri nasıl doğdu? Ondan bahsedeyim biraz. Şimdi belli başlı sıkıntılar çekiyorsun zaten ülkede. Herkes çekiyor. Borç bitmiyor. Çalışma çok. Uzun süreler çalışıyorsun. Kazandığın para yetmiyor. Ay sonu faturaları düşünüyorsun. Hatta aylığı aldıktan sonra faturaları, diğer ayın faturalarını düşünmeye başlıyorsun. Bir şey yapamıyorsun. Yiyip içemiyorsun, gezemiyorsun, tozamıyorsun. Bir insan neden gezip tozmak istemez ki? Gençlik hayatını neden sadece çalışaraktan ya da eve gidip geçirmek ister ki? Abi bir yere git, insanlarla gez, dolaş, sohbetini et, kafeye otur, çayını iç, kahveni iç, ne bileyim alkol alıyorsan alkolünü iç. Eğlence mekanına git. Yani insan sadece iş hayatı ve ev hayatı nereye kadar? Şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeyim ben. Şimdi Türkiye'deki iş hayatıyla buradaki iş hayatını en başında bir anlatayım size. Şimdi Türkiye'de 10 saat bilemedin 12 saat çalışıyorsun. 8 saat ancak fabrikada çalışırsın robot halinde. O şekilde. 10 saat ya da 12 saat çalışıyorsun herhangi bir işte Türkiye'de. Kazandığın para hadi asgari ücretin 10 milyar üstünde olsun. Akşama kadar yoruluyorsun, lafını yiyorsun. Ha, müdürle nasıl anlaştığına bağlı tabii ki. Laf yemeyen insan yoktur Türkiye'de. Gün sonunda eve gidiyorsun. Atıyorum 7'de işe başladın, 8'de işe başladın, 9'da işe başladın hadi. Akşam tekrardan saat 5, 6, 7, 8 olacak. Eve gittin, cebe baktın para yok. Niye yok? Kendi evin yok. Kirada oturuyorsun. 30 milyar kazanıyorsun. Şu anki parayla bahsediyorum. Kirada oturuyorsun. 15-20 milyar kira veriyorsun. Hadi tek başına çalıştığını düşün. Faturalardan bahsetmiyorum zaten. Ev, fatura kirası, ev kirası. Faturalar 30 milyar etti zaten. Mutfak eşyası mı alacaksın? Yeme içme mi alacaksın? Evin eksik yediğini mi tamamlayacaksın? Yoksa arkadaşınla çıkıp sağa sola gidip iki lak lak verip ondan sonra geri mi döneceksin eve? Olmayan parayla. Zor. Burada çalışmak da zor. Nasıl zor? Aynı saat çalışıyorsun. Eksiği yok. Belki biraz da fazlası olabilir. Çalıştığın yere göre değişiyor tabii ki o. Aynısını çalışıyorsun diyerek hesaplayalım. Gün sonunda aldığın para ile atıyorum ortalama 10.000 yen aldığını düşün. Senin 10.000 yen, senin demeyeyim benim diyelim, tamam mı? Bak 15.000 yen para alıyorum ben şu an. 15.000 yen para ile ben şöyle bakıyorum. Suyumu, gazımı, elektriğimi bir günde ödüyorum. Bir günlük çalışmam ile bunun üçünü ödüyorum ve asla bunları esirgeyerekten kullanmıyorum. Klima sürekli açık. Genelde evin lambası da açık kalıyor ben işe giderken. Unutuyorum. Günlük zaten sabah akşam duş alıyorsun. Elektrik, gaz. Bu şekilde bir günlük çalışmamla bunları ödeyebiliyorum. Diğer günlük çalışmamla da atıyorum ben 50.000 yen kira veriyorum. 3 günlük çalışmamla da 1 aylık kiramı karşılıyorum. Ne yaptı? 4 gün. 4 günlük çalışmama bunları ödedim. İnternet ve telefon faturam. 1 günlük çalışma da bu. Ne yaptı? 5 günlük çalışma. 5 günde evin kirasını, faturalarını ödedim. 3 gün daha çalışırım. Ne yapar? 8 gün. 8 günlük masraf, 8 günlük çalışmamla da mutfak eşyası alırım. Etinden, sütünden, suyundan, yumurtasından. Hadi çok mu yiyorsun? 5 günde ona çalış. Ne yaptı? 5-5 daha 10 gün. 10 günlük çalışmamla ben hayatımı burada fıstık gibi geçiriyorum. 24-26 gün. Hadi 4 günde izin yaptığını düşün. Geriye kaldı 16 gün. 16 günlük paran senin cepte. İster ülkene gönder, ister gez, ister gece mekanlarda takıl, istersen hayatına yeni bir şeyler al. Elektronik olsun, ne bileyim kitap olsun, ne bileyim işte gitar olsun, yeni bir hobi edin. Tamamen senin cebinde, senin zevkine göre yaşayabileceğin gerçeğini sunuyor. 10 günlük kazancınla geçimini sürdürüyorsun. Geriye kalan 16 günlük kazancın ile de zevkini yaşıyoruz. Hayatını yaşıyoruz. Hayallerini yaşıyoruz. Tamamen sana kalmış tabii ki o neyi yaşamak istediğin. İşte Türkiye ile Japonya arasındaki fark diyelim bu. Şimdi Japonya'da nasıl çalışabilirim? Herkesin merak ettiği bir konu. Japonya'da nasıl çalışabilirim? Nasıl hayat sürdürebilirim? Bunun 4 farklı yolu var. Evlilik, çalışma vizesi şirket üzerinden, okul okumak, Japoncayı gelip burada okumak, bir de iltica etmek. 4 tane seçenek var. Evlilik zor olan. Nasıl zor? Buraya gelmeden bir Japonla evlenmek %1 gibi bir şey olur yani olasılığa vurduktan sonra. Nereden tanışacaksın, nasıl evleneceksin, nasıl konuşacaksın? Şirket üzerinden Japonya'ya gelip çalışmak için de en iyi seviyesinde, en iki seviyesinde en aşağı Japoncan olması gerekiyor ya da çok üst düzey İngilizce konuşman gerekiyor. Ki bu İngilizceyi konuşmakta iş bulma olasılığın o kadar yüksek değil. Üçüncüsü okul ile gelmek. Hem yasal hem güvenilir hem de kendini geliştirmen için en akıllı seçenek, en mantıklı seçenek. Neden? Kafan rahat, vize sıkıntın yok, polisten kaçma sıkıntın yok, cebinde kimliğin var, çalışma iznin var, 28 saat haftada. Hem okuluna gidiyorsun, kendini geliştiriyorsun ki kendini geliştirip Japoncayı öğrendikten sonra da burada herhangi bir şirkette iş bulma olasılığın çok yüksek. İstersen burada çalışmaya devam edebilirsin sıkıntısız bir şekilde. Sadece en başında 300 civarı, 300-350 civarı bir para yatırıyorsun okula. Bunu iki taksitte de yapabiliyorsun ya da tek seferde veriyorsun okula. Ondan sonra bir sene 3 ay boyunca okula gidiyorsun. Okulda kendini geliştiriyorsun. Dil öğrenmiş oluyorsun. Dördüncü olarak da işte benim yaptığım bir laf vardı ya. Söylediğimi yap, yaptığımı yapma cümlesi tam burası için. Şimdi ben turist vizesiyle geldim. Kapıdan girdim. Japonya'nın içerisine girdim turist olarak. Ondan sonra 3 ay zaten içeride gezme hakkım var turist vizesiyle. 3 ay boyunca bekledim. 3 ay dolmadan gittim, iltica başvurumu yaptım. Arkasından 2 aylık oturumumu aldım. 2 aylık oturumumu aldıktan sonra 2 ay bitmeden tekrardan gittim mülteci binasına. Tekrardan 2 ay verdiler. Sonra 2 ay bir daha bitmeden tekrardan gittim. Bir hafta öncesinden. Bu sefer 3 ay verdiler. Sonra bir daha gittim. Tekrardan 3 ay verdiler.
Bu süre zarfında zaten çalışman yasak. Polis seni çalışırken görürse, herhangi bir açıklaman yoksa seni tutup önce binaya götürür. 1-2 hafta orada seni misafir eder. Hapis niteliğinde. Ondan sonra herhangi bir şekilde açıklamanı geçerli sunamazsan seni ülkene geri gönderir. Normalde 28 işte çalışma iznin yoksa hiçbir şekilde çalışamazsın. Ben ne yaptım? Geldiğim ilk günden beri çalıştım. Risk. Tamamen risk. Polis görse direktmen geri ülkeye gönderir yani yakalasa. Bunu yapmanızı tavsiye etmem. Bana soracak olursanız öğrenci vizesiyle gelin. Okulunuzu okuyun. Çünkü ben Japonca bilmiyorum. Sadece sokak diline az çok aşinalığım var. Eninde sonunda Japoncayı öğrenmen gerekecek zaten. Hayatından sadece bir sene 3 ayını feragat et. Hayatından sadece bir sene 3 ayını yok say. Okuluna git. Kendini geliştir. Dilini öğren. Ondan sonra hayatına devam et. Benim yaptığım gibi yaparsanız, gelirseniz çalışırken bıkkınlık gelecektir. Çünkü çok fazla seçeneğiniz yok. Ya inşaat işinde çalışacaksın ya da restoran işinde çalışacaksın. Japonca bilmediğinden dolayı. Bu nedenden dolayı eninde sonunda benim düşüncem gibi, şu anki düşüncem gibi, lan okula mı gitsem acaba? Japoncayı öğrenip ondan sonra mı hayatıma devam etsem düşüncesi herkese gelecek. Benim yaptığım gibi yapmak isterseniz size yaşayacağınız zorlukları geldikten sonra, gelmeden önce bunları şöyle bir kısa özet geçeyim. Şimdi en başında Türkiye'den Japonya'ya gitme düşüncesi geldi size. Geldikten sonra sağdan soldan bilgi almak için araştırdınız. Sağa sola bakıştırdınız. Kimisi doğru söyledi, kimisi yalan söyledi. Benimkiler de %100 doğru demiyorum. Çünkü bilmediklerim de var arasında. Bildiklerim de var arasında. Sadece yaşantımı bahsedeceğim size biraz. Şimdi oradan buraya gelmek için aklına düşünceyi koydun. En başında zaten strese giriyorsun. Burada kimsen yoksa, tanıdık kimse yoksa. Ben oraya gideceğim ama ne yapacağım, ne edeceğim, kimseyi tanımıyorum, dil bilmiyorum. Ahraz, şöyle söyleyeyim ben size. Yeni doğmuş bir bebek gibisin buraya geldiğinde. A, u, u, u ederekten anlaşıyorsun el işaretleriyle böyle. Ya da işte teknoloji kullanmasını biliyorsan Translate'ten kullanaraktan işte insanlarla iletişime geçmeye çalışıyorsun. Sonra kimseyi tanımıyorsun, etmiyorsun. Çalışma düşüncesi var aklında buraya gelirken. Ama turist olarak girmek istiyorsun içeriye. Çalışma isteğiyle zaten giremezsin içeriye. Bu düşünceyle uçaktan geliyorsun. Uçak da ucuz değil zaten. Aktarmalı gelirsen 2 gün boyunca, atıyorum bir gün boyunca kaç saat bilmiyorum şimdi, kaç aktarma yaparsın onu bilmiyorum da. Geri dönüş biletini de almak zorundasın. Otel rezervasyonunu yaptırmak zorundasın. Bunları yaptın. Ha, tek seferde gelmek istiyorsun. Bu sefer 70-80 milyar para ödeyeceksin. Geri dönüşte 70-80 milyar uçak bileti kestireceksin kendine. Arkasından zaten 100 milyarını sen atmışsın kenara. Atıyorum en düşükten bahsedeyim. 50 milyara atmışsın sen kenara. Bakayım. 70 milyar atmışsın sen kenara. Uçak biletini almışsın gidiş dönüş.
Otel rezervasyonu yaptırmışsın. Ha bunu belki kapıda ödeme de yaptırabilirsin. O tamamen sana ait. Ona bir şey diyemem. Ama uçak rezervasyonundan bahsedeyim mesela. En aşağı 60-70 milyarını atmışsın kenara. Ya herro ya merro diyerekten. Çalışma düşüncesi var kafanda. Turist olarak girmeye çalışacaksın. Hadi seni kapıdaki polis almadı içeriye. Bu düşünce de var sende. 70 milyar var arkada. İçeriye girememe düşüncesi de var. Hadi giremedin içeriye. Adam seni çalışma için geldiğini anladı. Turist olarak seni içeri almak istemedi adam. Baktı şöyle. Bu turist olmaz dedi ya. İmkansız dedi. O düşünce bende de vardı. Çünkü ben köyden çıktım geldim buraya. Köy çocuğuyum yani. Bayağı bir strese giriyorsun o dönemde. 12 saatlik yolculuk, tek seferde geldim ben mesela. 12 saat boyunca bunu düşünüyorsun. Ha, paran çoktur belki, düşünmeyebilirsin. Ondan yana sıkıntı yok. Her neyse kapıdan geçtin diyelim. Adam senin turist olduğuna inandı, kapıdan geçtin. Etrafına bakıyorsun, her yerde çivi yazısı var. Hiçbir şey anlamıyorsun. İngilizce yok. Romanca alfabesi yok. Her yer şöyle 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 şekiller var. Balık var, ev var, araba var. Arabaya adam ev diyor. Ev simgesi olana balina diyor. Böyle anlaşılıyor mesela. İçeri girdikten sonra nasıl bir hayat seni bekliyor? Ben nelerle karşılaştım mesela zor olarak? Aslında teknolojiyi bilirsen kolay. Teknoloji seni her yönde işini kolaylaştırıyor. Google Translate indiriyorsun. Google navigasyonu indiriyorsun. Google Maps indiriyorsun. Nereye gitmek istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Translate'ten çevirisini yapıyorsun. Google Maps'ten de gitmek istediğin yeri, nereye gitmek istiyorsan seni Google Maps oradan alıyor, oraya götürüyor. Yani Japonya'ya göre ayarlanmış gibi bir şey zaten Google Maps. Adam evin içerisinden alıyor seni, diğer evin içerisine <laughs> gönderiyor yani Google Maps. O derece. İçeriye girdin. Kimseyi tanımıyorsun. Tanıdık birisi de yok. Oradan birisiyle irtibata geçip de ya da akrabadır, carttır, curttur bunlarda da kimsen yok. Ama Japonya'ya geldin, girdin. İş bulmak için insan tanıman gerekiyor. İnsanların, yani Türklerin yanına gidip zaten yabancının yanında çalışamazsın. İlk geldiğinde zaten. Ne anlatacaksın ki? Ne diyeceksin? Çok riskli bir iş zaten o. Arıyorsun. Türk arıyorsun sağda solda. Nerede Türkler var? Abi sen Türk müsün acaba? Şöyle bakıyorsun. Ama bu Türk mü acaba? Konuşsam mı ya? Ya da konuşsam bir şey olur mu acaba? Bir şey der mi? Bana nasıl bakar acaba? Yurt dışındaki insanlar Türklere karşı, yurt dışındaki Türkler birbirlerine karşı hiç iyi değil düşüncesi de var zaten insanların kafasında. Aslında öyle bir şey yok da yine de az çok tetikliyor o duygu. Yapanlar da var aslında, ona bir şey demiyorum. Utanıyorsun gitmeye, konuşmaya. Öyle bir çekingenlik de oluyor sende. Lan şimdi adam yıllardan beri buradadır. Benle mi ilgilenecek acaba diyerekten düşünüyorsun. Her neyse en sonunda vardın adamın yanına. Abi dedin işte Japonya'ya yeni geldim. 2 gün oldu, 3 gün oldu. Türk olduğunu anladım. Geldin sana sohbet edeyim dedim. Adam zaten anladı direkt ben senin ne için geldiğini. Ne için geldin diye. Gezmeye mi geldin? Direkt ben soracağı soru bu. Abi vallahi gezmeye geldim de bakacağız duruma göre. Dediğin an zaten olay bitti. Adam seni anladı. <laughs> Başka bir şey söylemene gerek yok. Adam senden şey bekler sonra. Abi işte geldik ama çalışmamız gerekiyor. İş bulmak lazım. Ya ezilip büzüleceksin ya. Bir şekilde senin o şey olacak yani. Birilerine ağız eğmek zorunda kalacaksın. Direkt ben içeri geldin de Ya işte patron gelip beni vursun dersen olmaz. Her neyse adamla konuştun. Adam işte sana yardımcı olmak istedi. İşte sağ aradı, sol aradı. Böyle böyle bir kişi var. Ne yaparsın ne dersin. Ondan sonra konuştuğu kişi sana, adama soracak. Vizesi ne durumda? Adam sana soracak. Ne yaptın, vize durumun ne? Abi turist vizesi. Baba o zaman yapacak bir şey yok. Gelmesine gerek yok. Turist vizesiyle çalıştırmak sıkıntı. Yakalanırsa kendisi de sıkıntı. Bana da bir ton para cezası gelir diyerekten gelme diyecek. Olmaz diyecek. Ha böyle illaki birisi denk gelecektir. İşte haftada gel 2-3 gün çalış. O süre zarfında bir şey olmaz diyerekten birisine denk geleceksin. Belki tam da çalıştırabilir, ona bir şey diyemem. O tamamen kendisinin düşüncesiyle hareket ettiği bir konu. Parası çoktur, sıkıntı yapmaz. Çalıştırır seni. Ya da ihtiyacı vardır elemana, çalışacak kimse bulamıyordur. İşi ağır olduğundan dolayı. O neden dolayı seni çağırır, çalıştırır. Her neyse İşe de girdin, işi de buldun. Çalışma vizen yok, turist vizesiyle. İnşaattasın, hiçbir sıkıntı yok, olay yok, polis yok. Senin haberin yok. Yan tarafta komşu şikayet etmiş polise. Çok ses çıkarıyorlar. Ya da atıyorum bugün çalışılır mı? Ya da saat 5'ten sonra çivi çaktılar. Şikayet etmişler. Hop, polis direktmen damladı senin oraya. Kaçabilecek misin? Hadi kaçtın diyelim. Kaçtın derken yani görünmeden gittin oradan yürüdün. İşte sağ arka kapıdan çıktın gittin inşaatın alanından. Polis gelirken haberin oldu mesela siren sesinden. Her neyse kaçamadın diyek, polis seni yakaladı. Sen kimsin? Ne işin var burada? Ya işte abi şöyle böyle. Sen gel bakayım. <laughs> Arabaya bindirirler seni, götürürler seni direktmen şeye. Immigration'a, mülteci binasına. Bir hafta seni misafir ederler. Arkasından ülkeye göndermeye kalkarlar. Ya oradaki durum tamamen sana ait. Belki kalabilirsin, belki kalamazsın. Bir şekilde senin ikna kabiliyetine bağlı. Hadi diyelim kaçtın. Kenardan çıktın gittin binadan. Polis seni görmedi. Üzerinde inşaat kıyafeti var. Çünkü kıyafetlerin hepsi orada kaldı. Gittin yolda yürürken polis seni gördü. İşkillendi. Durdurdu. Kimsin? Olacak ya. Şans ya. Bu sefer ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Az önceki dediğimin aynısı olacak. Ha, ben geldim. İlk günden beri çalıştım. Polis görmedim. O 3 ay içerisinde turist vizesiyle çalışırken. Ha, oturum izni aldıktan sonra sürekli polislerle iç içeydik. O da ayrı bir mesele. Şansın yaver giderse sıkıntın yok. Ama şansın yaver gitmezse yapacak hiçbir şey yok. Geldiğin gibi geri de gidebilirsin. Geldikten sonra hayatını kurtarabilirsin. Biraz şans işi ama %70 hayatını kurtarabiliyorsun. Geri dönende çok önemli bir sıkıntı olmadıktan sonra bu anlattıklarım mesela sizin içinizi karartmasın. Gelenlerin çoğu kalıyor bir şekilde. Başka ne sıkıntılar çekeceksin? Sim kartın olmayacak. Sadece internetin olabilir. Ya Wi-Fi tarzı bir internet alırsın ya da sim kartı tarzı bir internete almış olursun o şekilde. Sonra sağlıktan, mağlıktan herhangi bir şeyden yararlanamıyorsun bu süre zarfında. Çünkü hiçbir şeyin yok. 6 aylık oturum almadıktan sonra sağlıktan Sağlıktan ya da başka bir şeyden yararlanamıyorsun. Sadece yemeğini yiyorsun, işine gidiyorsun. Hasta olursan da işte eczaneden gidip ilaç alırsın parasıyla. O süre zarfında zaten inşaat alanında çalışıp ayağına, koluna, bacağına bir sıkıntı gelirse, o süre zarfında işte sağlık sigortan yokken başına bir şey gelirse ya katlanacaksın o acıya ya da gidip tedavin olacaksın, yüksek miktarda para ödeyeceksin. Çok fazla içinizi karartmayayım ben sizin. Çalışma sisteminden bahsedeyim size biraz. İnşaat işine girdiniz ya da restoranta girdiniz. İnşaattan bahsedeyim. Genelde inşaata gireceksiniz zaten. Gelenlerin ilk yaptığı şey en çok yoğunlukta olan kaytay işi. İnşaat işi. Yıkım işi yani. Sabah 5.30'da 6'da kalkıyorsun. Kahvaltını mahvaltını yapıyorsun. İşte bir şeyler yapıyorsun. Ne yapmak istersen. Saat 6.30-7 arasında dobada oluyorsun. Yani ofiste, toplanma yerinde. Ofiste oluyorsun. Ofiste işte malzemelerini falan yükledikten sonra araca bu sefer de inşaat alanının yolunu tutuyorsun. İnşaat alanında zaten atıyorum en yakın hangi iller var ya? İşte Ankara'dasın, Çorlu'ya gidiyorsun. Yakın olaraktan düşünüyorum mesela. Ya da ilde yaşıyorsun, ilçeye gidiyorsun işe. Öyle düşün yani en aşağı gittiğin yer atıyorum 20 kilometre ötede. Belki yakınında da çıkar da o da şans işi mesela. Saat 7'de işte 7.30'da da çıkıyorsun iş yerinden, saat 8.30'a inşaat alanına yetişmek zorundasın. Çünkü 8.30'da iş başlıyor. 8.30'da iş başladıktan sonra işte saat 10'da bir yarım saat molan oluyor inşaat işinde. Ondan sonra işte saat 10.30'da tekrardan başlıyorsun işe. 12'de öğle molan oluyor. 1 saat. Öğle molanı bitirdikten sonra saat 1'de bir daha başlıyorsun. Saat 2'de mi 2.30'da mı bir yarım saat molan daha oluyor. Arkasından saat 4.30'da toplamaya başlıyorsun. Saat 5'te, 5'ten sonra çivi çakma yasak zaten Japonya'da. İnşaat işinde. Çünkü herkes artık evine dönüyor işten. Kimse işten eve döndükten sonra rahatsız olmak istemez. Saat 5'ten sonra bir çivi çakarsa zaten direktmen polis gelir. Öylesi bir durum da var. Ondan sonra 5'te inşaat alanından çıktın. Bu sefer tekrardan gidiyorsun ofise. İşte yarınki malzemeleri ya yüklüyorsun ya da bugünkü yüklediğin malzemeleri indiriyorsun. Belki önce de gidebilirsin, belki sonra da gidebilirsin. O çalıştığın yere bağlı. İş hangi durumu götürüyor? İş hangi durumu götürüyor ona bağlı. Ondan sonra inşaat ofiste de işim bitti. Saat ne oldu? 6 oldu. Belki 6.30 oldu. Çıkıyorsun eve gidiyorsun. Her yerde zaten ev bulamıyorsun. Senin çalıştığın yer sana bir yer ayarlamıştır ya da kendin işte guest house, met house bir şeyleri bulmak zorunda kalıp da bulmuşsundur. O da zaten çalıştığın yerin yakınında olması imkansız. İş yeri verirse senin çalıştığın yerin orada olabilir. Kendi başına bulduğun illaki uzakta bir yerde olacaktır. Saat 7'de de eve vardığını düşün. O şekilde geçer zaman. Ondan sonra saat 6 7'den sonra da olay tamamen sana ait. Sabahleyin saat 6.30'da tekrardan kalkıp gideceksin. 6'da tekrardan kalkacaksın. 6.30-7 arasında inşaat alanında olacaksın. Aynı şekilde bu ilerliyor. Sürekli bu şekilde. İnşaatta da sana verecekleri başlangıçta 12.000 yen ya da 13.000 yen. Onu da artık şimdi hesaplarsın işte Türk TL ile yeni karşılaştırıp ne kadar para kazanacağını. 20 normalde işte pazar günleri çalışma yok. Yine Türkiye'deki gibi 26 gün fix çalışırsın. 4 gün tatilin olur. İnşaat alanlarında yağmur yağdığı zaman çalışma duruyor. Çalışmıyorsun. İşte ayda atıyorum az yağmur yağarsa sıkıntı yok ama çok yağmur yağarsa çalışmıyorlar. Durduruyorlar. Kaç gün yağmur yağarsa ona göre hesaplayın işte. Bir günlük çalıştığında sen 13.000 yen ile 13.000 yen parayla başlarsın. Ondan sonra senin gelişimine, senin işi öğrenmene, senin işte işe gayretine göre o para artar. Atıyorum 15 olur, 16 olur, 17 olur, 18 olur. 20 alan da var mesela. O size bağlı tamamen günlük. Başka ne söyleyebilirim? Yani buraya gelmek istiyorsanız biraz free olmanız lazım. Evli olmazsanız sizin için ekstra bir avantaj olur. Geride bakacağınız kimse yoksa bu sizin ekstra bir avantajınız olur. Yani Japonya'ya gelip kısa vadede çok paralar kazanma düşüncesine girmenizi istemem. Çünkü öyle bir durum yok. Japonya'ya gelirsiniz, burada bir hayatınızı kurarsınız. Yaşamınızı standarta bindirdikten sonra artık para biriktirmeye başlarsınız. Ben şöyle söyleyeyim size. Vizeli bir şekilde geldikten sonra 5. ayda 2017 model Mazda CX-5 aldım. 5. ayda vizeli bir şekilde geldikten sonra, vizesiz vizeden öncesinden bahsetmiyorum. Onun öncesinde zaten karın tokluğuna çalışıyordum ben. Ondan sonra işte hayatımı düzene soktum. Düzenimi oturtturdum. 5. ayda arabamı aldım. Ve onun yanında ekstradan bir sürü elektronik eşya aldım mesela. Çok güzel bir şekilde yaşıyorum diye düşünüyorum. Bir başkası nasıl bakar onu bilmiyorum. Ben Türkiye'deki hayatımda şu ankini karşılaştırıyorum. Mükemmel. Yediğim önümde, yemediğim arkamda. Ona bir şey diyemem yani başkasının adına. Ya işte sen yaşadığın hayat mı diyerekten. Kendi görüşü. Benim görüşüm çok güzel. Çok çalışıyor muyuz? Çalışıyoruz tabii ki. Atıyorum yeri geliyor 12 saat çalıştığımız gün bile oluyor inşaat içerisinde. Yani bizimki inşaatın kaytay kısmı değil. Bizimki pirket işi, bahçe duvar örme işi. Bizimki biraz daha farklı. Benimki biraz daha farklı işte. Ondan dolayı biraz uzun sürüyor benimkiler. Ona bir şey diyemem. Memnun muyum? İş esnasında az çok sıkıntıya girsem de iş sonundaki hayatımdan memnunum. İstediğimi yiyebiliyorum. İstediğimi giyebiliyorum. Gezebiliyorum izinli günlerimde. Yeri gelirse işte işten erken çıktığım zamanlar o zaman da gezmek istersem geziyorum. Düşüncem yok. Yani fatura düşüncem yok mesela. Gelecek ay bu faturayı nasıl öderim düşüncem yok. Atıyorum arabaya ne kadar benzin katsam beni idare eder düşüncem yok. Ne bileyim mağazaya girdiğimde bu işte pantolon neden bu kadar pahalı düşüncem yok. Böyle yani.
Anlatmak istediklerim kısaca bu kadar. Belki kısa sürmüş olmayabilir ama eğer aklınıza takılan sorular varsa burada anlatamadığım, zamanın yetmediği ya da aklıma gelmeyen onları işte yorumlarda sorabilirsiniz. Direktmen cevabını atarım. Bir gün geçse bile atarım yani onun cevabını YouTube'da. İlla ki eksiğim vardır anlattıklarımda. İlla ki kafanıza takılan bazı sorular olacaktır. Dediğim gibi kanala yorum ataraktan, videonun altına yorum ataraktan sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıyeten takip etmeyi de unutmayın o zaman. Çünkü artık bundan sonra video atmaya devam edeceğim. Video atmaya başladım zaten. YouTube'a da yeni başladım zaten. Instagram'da takılıyordum kısa bir süredir. Ondan sonra YouTube'a da adımımızı atmış olduk. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Gelmek isteyen olursa, kafasına katıp ben yapacağım bu işi diyen olursa özel olarak mesajını atsın. Gerekli şeyleri kendisine anlatırım. Hayır amaçlı isteyene yardımcı oluruz. Herhangi bir ücret talep etmeden tabii ki. Sadece insanların hayatı düzene binsin. Ha, kötü giderse bu benim sorunum değil. Onun da haberi olsun yani. Herkes şanslı değildir. Sağlıcakla kalın.